Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde on yedi Mayıs'ta tam kapanma bittikten sonra bazı illerimizde hala da maalesef vakalarda, hastane doluluk oranlarında, yoğun bakım doluluk oranlarında ciddiyetin devam ettiği dile getirilirken bazı illerimizde il bazında, bölge bazında yasakların gelebileceği ifade edilmiş durumda. Özellikle Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda tam kapanma bittikten sonra normalleşme, kademeli normalleşmeye girildikten sonra il ilçe hıfzıssıhha kurulları ve il sağlık müdürlükleri kararlarıyla bazı illerde vakaların istenilen düzeylerde olmaması durumunda otuz sekiz tane ilden bahsedilerekten bu otuz sekiz tane ilimizde buralara yeni yasakların, yeni kapanmaların, yeni kararların alınabileceği, il bazında, bölge bazında kararların alınabileceği ifade edilmiş durumda diğer illere göre. Bu illerimiz ise Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Çanakkale, Bursa, Yalova, Bilecik, Düzce, Zonguldak, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Rize, Eskişehir, Ankara, Sivas, Erzincan, Tokat, Kayseri, Erzurum, Kütahya, Kırıkkale, Trabzon, Malatya, Elazığ, Niğde, Karaman, Afyon, Balıkesir, Konya, Bolu, Mersin, Antalya, Osmaniye ve Hatay ilimizde maalesef vakalardaki durumların ciddi olaraktan devam ettiği, otuz sekiz tane bu ilimizde vakaların ciddi olaraktan devam ettiği, yoğun bakım doluluk oranlarının, hastane yükünün de hala devam etmesinden dolayı buralara önümüzdeki dönemde il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla elindeki verilere göre değerlendirmeler yapılaraktan hafta içinde hem hafta içi yasaklarında hem de hafta sonu yasaklarında değişikliklere gidilebileceği ifade ediliyor. Şu anda uygulanan hafta içi yasağının yirmi bir sıfır sıfırda başlayan yasağının il bazında olaraktan gerekli görüldüğü takdirde bu iller veya daha fazla ilde daha erken saate on yediye on beşe gibi çekilebileceği dile getirilmiş durumda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sizce de artış gösteren yerlerde, vakaların düşürülemediği yerlerde bu tip yasaklara gerek var mı? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.